Soruyorum. Yani yanlış anlaşılacağım. Benim yayıncılığım, benim işte YouTube kanallarım, Instagram'ım çok ayrı kitleler. Çok farklı bir kafa. Ben de anlamıyorum onu. Şimdi kim yayıncı vardır? Sadece Twitch'te tanınıyordur. Twitch'te yayın yapıyordur. Örnek veriyorum. Belli başlı bir içeriği vardır. Oyun oynuyordur bilmemdir. Tamam. Ama ben de olay biraz daha farklı. O yüzden ne statü, hangi çerçevenin içerisine giriyorum bilmiyorum. Çok da kovalamıyorum. Yani TikTokçuya da influencer diyorlar. Instagram'da içerik paylaşana da influencer diyorlar. Belirli bir takipçi üzerindeki herkese, bu işten para kazanan herkese influencer diyorlar yani. Sonuç olarak insanız be kardeşim. Video izleyeceğim mi? İzleyeceğim bebeğim. Ya mesela TikTok konusunda da öyle. TikTok'ta da çok güzel içerik yapan adamlar varmış. Ben gördüm abi. Gayet güzel, değişik tipler, böyle özel içerikler üreten insanlar var. Ama biz hep kötüyü gördüğümüz için, hep saçma içerik yapanları gördüğümüz için genelleme yapıyoruz. Belki de Twitch için de böyle söylüyorlar. Abim yayın bir tek bende mi donuyor? Bilmiyorum kardeşim. Herhalde bak onu şöyle algılayabilirsin. Chat'e bak. Eğer chat'te böyle yayın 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 diye böyle bir patlama yoksa bir tek sende donuyordur. Hani basit matematik. Abi influencer önceden düşünüp yapılan RP içeren şeyleri deniyor diye biliyorum. Twitch'tekilerin çoğu anlık olduğu için yayıncı klasmanına giriyor sanırsam. Doğrudur. Vallahi bilmiyorum. İnanın bilmiyorum yani. Al bakayım. Influencer ne demek? Influencer ne demekmiş? Influencer kelime anlamıyla etkileyen kişi demektir. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan ve paylaşımlarıyla binlerce hatta milyonlarca kişiye ulaşan kişilere influencer adı verilir. Influencerlar ne iş yapar? Markaların işbirliğinde bulundukları kişiler haline gelen influencerlar takipçilerin satın alma kararlarında etkilidirler. Influencerlar bunu bir meslek olarak tam zamanlı ya da kurumsal iş hayatlarını sürdürürken hobi olarak da yapabiliyorlar. Sosyal mecralar üzerinde takip sayısı yüksek, hedef kitlesini iyi tanıyan ve hedef kitlesinin ihtiyaçlarına cevap verebilecek güvenilir kişiler bu işi yapabilir. Deneyimli kullanıcılar markalarla işbirliği içerisinde bu işi yaparlar. Markalarla anlaşarak belli bir ürün kategorisinde o ürünü kullanıp takipçileriyle paylaşıp önerdikleri ürünün kaliteli, güzel, kullanışlı, uygun fiyatlı gibi özelliklerini sunarlar. Birkaç farklı özellik söyleyecek ürün... Ne lan bu? Ya gördün mü? Influencer değilim tam anlamıyla. <laughs> Adamsın adam demiş olsan eyvallah. Staj için değil. Yani seninle aramızda çekilmesi için ricada bulunacağım. Niye ben tutuklanayım mı yani? Sen o ara giderse sen gelirsen avukat anlamında ben tutuklanırım.
Mert Aydın mesaj atmış. Bir dakika. Ya yok, geyik yapıyorum ya influencer muhabbetini. Tabii ki de influencer'ız arkadaşlar. Ne meslekle uğraşıyorsun dedikleri zaman influencer'ım diyorum. <laughs> Abi ben ilgilenmiyorum. Sayfa ile Nurettin sağ olsun emek verdi bayağı bir de. Şu Saruhan'ın modelini inceleme 3... Tamam sen Saruhan'ın... Oğlum niye atar yapıyorsun çocuğu o zaman? Bütün emeği o vermiş. Sığdıramıyorum. 140 karakterle nasıl anlatabilirim? Olsun. Ne yaptıracağım? Formül mü yaptıracağım bana? Birazcık tavuk götünün tüylerinden alıyorsun. Üzerine işte yumurtanın sarısını koyuyorsun. Ya bunun basit bir anlatımı vardır ya. Dur. Erdal abiyle editinizi yaptım. Ne yaptın?
Ruhsatı görebilir miyim beyefendi?
Abi ruhsatı yok ya. <laughs>
Ya bokunu yiyeyim abi, bokunu yiyeyim.
Ben de bunun tüylüsü var abi. Onu da takar mısın? <laughs> Oo.
I can't see a damn thing, bang guap. I can't see a damn thing, bang guap.
Güzel olmuş ha. Aferin. Amına koyayım, bir sürü takipçimiz var, edit yapıyor. Hala bizim edit yapamıyor ya. Kralı yayınlar. Uzun zamandır takip ediyorum seni. Bir laptop alacağım da max 10K. Acaba bundan daha iyisini bulabilir miyim? Geri karınca çiftliğim geri gelsin. Kısmet. İnşallah. Bir şey söyleyeceğim. Ben anlamam. Yani kaç paralık laptop bakıyorsun, piyasası nedir? Hiç takip etmiyorum. Yani laptopu yanında gezdirmek için alıyorsan eyvallah ama almayacaksan bence gezdirmeyeceksen masaüstü yap derim. Ya gelsin artık. Arkadaşlar dur bakalım. Eline sağlık bu arada Burak. Edit çok güzel olmuş. Tamam, donate'leri okuduk. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu Squid Game'in incelemesine bakacağım. Gerçekten Murat Soner ne yorum yapmış merak ediyorum. Çünkü ben dizi izlerken keyif aldım. Taşak geçtiğim ya da böyle dediğim anlar var ama benim takıldığım noktalara mı takılmış yoksa kurusundan gömmüş mü ya da övmüş mü bilmiyorum. Bakacağım. Eğer bu diziyi izlemediyseniz yaklaşık 20 dakika kadar yayından çıkabilirsiniz. Ya da sonunu umursamıyorum ya da detayları umursamıyorum. Öylesine izlerim diyenler varsa izlesin. Çünkü spoiler vardır. Şeyi küçülteyim de. Ben ağladım filmde. Niye ağladın lan? Başlatıyorum. En az bir saat. Yok lan, tak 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 izleyeceğim. Zaten oğlum. Ooo. Forest'a başlamamız lazım. Dur dur. Şunu izleyek.
Spoiler yerleştirmesi uygulanmaktadır.
Hadi bakalım. En başta da yazayım, sonra kimse inanmıyor. Diziyi beğendim. Diziyi beğendim.
Oo, dede efsanesi. Kesene bereket kardeş.
Ah, siz yabancı dizi de mi istiyordunuz benden? Demek ki istenebiliyormuş. Sonunda bir yabancı dizi benden son dönemde en çok istek alan dizi oldu. Vallahi inanılmaz. Ama şimdi abi sen de yerlileri bir başka gömüyorsun diyorsunuz ya hep. İşte ondan şaşırdım. Koca sektörde bugüne kadar kimsenin söyleyemediklerini söyleyebildiğim için yüreğinizin yağları eriyor biliyorum ama hani kanala da bir yerli dizi mezarlığı gibi bakmazsak. He? Gerçi evet, şimdi bahsedeceğimiz dizi yabancı ama konusu parasızlıkla başladığı için çok da yabancı olmadığımız bir dizi.
<laughs> Vuri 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 vuri.
Squid Game.
Enteresan bir dizi ya. Ben bilmiyorum, çok sevdim ya.
Bütün videodan
001 de reisim. Çok seviyorum onu.
önce bunu da mı beğenmedi olmasın? Squid Game gelmiş geçmiş bütün orijinal Netflix dizilerinin arasında sonuna kadar sıkılmadan ve merakla izlediğim en nadir yapımlardan biri oldu. Çünkü Netflix dizilerini bilirsiniz, genelde şöyledir.
Zikra da oynuyor.
Birinci bölüm böyle kaymaklı ekmek kadayıfı, ikinci bölümden yedinci bölüme kadar da pazar işi kaymaklı bisküvi. İşte o kaymak da bisküvi yapışsın diye. Anladınız siz. Sekizinci bölümde yine bekleriz tatlısı ve kapanış. Ama işte bu dizi onlardan değil. Dizi bir Güney Kore yapımı ama aynen Türk komedi filmlerinin %70'i gibi başlıyor. Parasız kalıp mafyaya borç takan adam kurgusuyla.
Ya şimdi bu adamların oyunculukları biraz farklı yani. Bu adamlar böyle tiyatral oynuyor, biraz abartarak oynuyorlar. Ya da gerçekten öyleler, bilmiyorum. O yüzden ulan burada niye böyle bir tepki ver dediğim çok yer oldu. Ama alıştım.
Sonra da Türk komedi filmlerinin %90'ı gibi tokat da geliyor ama o başka bir konu. Yani borcu mafyaya olsun ki her b**ka evet desin mantığıyla başlayan dizinin ana karakterinin de senede bir gördüğü küçük bir kızı var. Ona doğum gününde hediye almak için annesini bile dolandıran bu adam annesinden aldığı parayı da gidip at yarışında yiyor.
<laughs> Senede bir gördü.
Kazandığı parayı da
Koreliler biraz abartı abi. Asla. Asla. Yok öyle bir şey oğlum. Saçma saçma konuşma amına koyayım. Adam gibi konuşun. Irkçılık yapmayın. Öyle bir şey yok ya. Sensin abartı.
mafyadan kaçarken çaldırıyor. İşte tüm bunlar olurken de oyunculuklar o kadar abartılı geliyor ki hatta böyle bir an başrolün ağzını büzesiniz geliyor ama acaba dizinin sonu böyle gelir mi diye düşünmeye başlarken farklı bir memleketin konuşma kültürünü izlediğinizi hatırlayıp alışmaya başlıyorsunuz. Ama biz de bu abartılı oyunculuğu denemedik değil.
Anne bana doğruyu
<laughs> Ya abi, şu var ya, her izlediğimde gülüyorum, şu sahne harika ya.
söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Aa!
Ben yaptım.
Bak işte bize yakışmıyor. Neyse daha sonra başrolümüzün yanına takım elbiseli bir adam geliyor ve ona çok para
Bak soldaki adamda çok enteresan bir karizma var.
kazandıracak bir oyun için üzerinde telefon numarası yazan bir kart veriyor. Karakterimiz de çaresiz bir şekilde o numarayı arıyor ve para kazanmak için mevzu bahis oyunlara katılıyor. Bu arada kazanılacak para da tam 45 milyar won. Hani dedim ya az önce dizinin konusu
Oo iyi para. Kaç para ediyor lan? 40, 45 milyon euro won. Kaç para ediyor?
parasızlıkla başladığı için bizim memleketi de hemen sardı diye. Bakın Google'a girip sadece ve sadece 45 yazınca en başta ne çıkıyor?
Heh.
Ama durun, şimdi siz videoyu kapatıp hakikaten kaç lira ediyor diye Google'a gidersiniz. 45 milyar won 337 milyon TL yapıyor. Neyse ana karakterimiz işte bu para için katıldığı oyunda bayıltılıp hiç bilmediği bir yere götürülüyor ve
Oyunculuk abartı değil bu arada. Korelilerin konuşması bu. Biliyorum biliyorum. Yani o goy goyunu yaptım az önce.
eşofman takımı giydirilmiş bir vaziyette yüzlerce kişinin arasında uyanıyor. Ama karakterimiz ne oluyor, burası neresi, nereye geldik biz demeden uyanır uyanmaz bir amcayla konuşmaya başlıyor.
Sigora hoş geldin. Reis ya var ya seni yerim lan.
İyi misin
Çok seviyorum bu adamı ya.
amcacım, canım amcam, gülüm amcam. Hı, evet, 15 dakika önce anasını dolandıran adam. Neyse orası önemli değil. Zaten dizi madem bu kadar masraf yaptık, işi şansa bırakmayalım diyerek La Casa de Papel esansıyla kırmızı kapşonlu tulumu çingene pembesi yapıp muhtemelen PlayStation oynarken tasarlanan bir maske de kullanmışlar. Hatta dizinin sonlarına
Sen sonunu izlemedin mi? İzledim de yani hala çok seviyorum ya. O sonuna gelene kadar o adam benim için pamuktu ya. Yani bilmiyorum, çok tatlı adam ya.
doğru bir kutu geliyor.
Yerim onu.
Diyorsunuz ki herhalde son oyunu PlayStation oynayacaklar. <laughs> Ama hayır, dizideki oyunlar çocukların neredeyse 100 yıldır oynadığı oyunlardan ilham alınarak tasarlanmış.
<laughs>
Kırmızı ışık yeşil ışık oyunundan ilham alınarak hazırlanan ilk oyunda da hareketleri
Donate'lerin alerti bozuk arkadaşlar, biliyorum. Yüpecim biliyorum biliyorum. O düzel unutmuş onu şey. Bizim Can yapıyor. Can'la yaptık dün, saatlerce uğraştı çocuk. Onu unutmuşuz.
algılayabilen dev bir bebek var. Herkes bu şapşik bebekle bir çocuk oyunu oynayacağını sanarken bir silah sesi duyuyorlar ve en öndeki oyuncu yere düşüyor. Sonra da diğer oyuncular diyor ki,
Bu ses de neydi?
<laughs> Ebenin bir şey söyleyeceğim. Kanvan var mı ya? Gerçi bundan bir şey olmaz.
değil mi? Yani yüksek bir ses çıkartıp insanı öldüren şey ne ola ki acaba? <laughs> Sonra da diyorsunuz ki bunlar çok yaşamaz. Ve kafasından vurulduğunu zanneden figüran eşliğinde hakikaten ilk oyunda yüzlerce kişi ölüyor.
Bir şey olmaz mı?
Ve daha sonra şu muhteşem görsel
Ya evet, buna ben de çok takıldım. Bu ne amına koyayım ya? Bunda kesin taşak geçmiştir. Böyle bir kamufle sistemi mi var ya?
efektlerle kapanınca hiç de belli olmayan bir kapakla bütün bunların bir adada yaşandığını anlıyoruz. Da biri bana söylesin ne olur. O kapak niye var? Hadi ada dışarıdan kamufle olsun, içeriden ne yaptığımızı görmesinler diye var da. Sizce o kapak hakikaten görünmüyor mu?
Görünmüyor ya.
V2 madem her şey gizli, 200 kişiyi öldürürken niye açık?
Görsel efektçi sağlam yere kapak atmış dedikten sonra o kapağı da bir daha görmüyoruz zaten. Neyse zaten oyuncular imzaladıkları sözleşme gereği evlerine tekrar geri dönebiliyorlar.
Araya koymuşlar işte. Hani gizliyiz biz hesabı.
Sonra da diyorlar ki çalışıp para kazanacağımıza ölürüz daha iyi ve tekrar oyunlara geri dönmeye karar veriyorlar.
Anladım nereye eleştireceğini. Bu da benim aklıma takılanlardan biri yani. Bu sahnelerden biri.
Geri dönerlerken de bir polis peşlerine takılıyor.
Tamam işte. Takip ediyor.
Böyle
Fark etmiyorlar mı amına koyayım bu kadar organizasyon var diyecek.
bir organizasyonu yapan adamlarda bu kadar yakından takip eden bir polisi fark etmiyor mu?
Ah izlemiş.
Yok, maskeden görmüyorlar ki. Değil mi? Halbuki şöyle bir şey taksalar. Bu arada tabii <laughs> başka oyunlar da oynanıyor ve
Bu da yakışıklı ha. Bu psikopat da yakışıklı.
bütün yarışmacılara sadece
Tam genk. Yumurtaya bak nasıl tükürüyor yumurta. Yeşil yeşil bir de çok haşlanmış yumurta.
ölmeyecekleri kadar az yemek vererek birbirlerine düşürüyorlar.
Benim yemeğimi niye çaldın?
Şimdi bir adada az yemek vererek birbirine düşürülen yarışmacılar.
Ya bir genk karizması var onda.
Bu size de bir yerden tanıdık gelmedi mi? Zaten oyunların finali de Kıbrıs'ta olmasa da aynı adada VIP seyircilere karşı yapılıyor. Seyirciler de bunlar. Çok zengin oldukları için altından boynuz takan adamlar. İşte bu VIP'lerin İngilizce konuşmasından bu oyunların aslında
Ses kaydı. Ay amına koyayım ya. Niye ses kayıyor abi bu bilgisayarda ya? Bıktım ya.
Amerika'nın oyunları olduğunu anladığımız anda öğreniyoruz ki bu adamlar çok zengin oldukları için parayı harcayacak yer bulamamışlar. Böyle bir oyuna seyirci olarak katılıp acaba hangisi hayatta kalır diye de bahis yapıyorlar. İzlerken de aman ne olur ne olmaz kötü adam olduklarını anlamayız diye de viski içip kötü şakalara kahkaha atıyorlar. 69 mu? Onu ters çevir. 96.
Ya evet ya.
Yani o kadar zengin ve kötüyüz ki cinsel şaka yapabiliyoruz.
<laughs>
Sizin işte yine bir yerden sonra iğrenç zenginler, mağdur fakirler
Sizin ben. Chat 31 gibi bak sizi gibi ha. Zengin pis zenginler.
edebiyatı. Yani senarist dese ki ilk 6 bölümü ben yazdım, geri kalanı yeğenim yazmış. Vallahi inanırım. Zannediyorsunuz ki en azından 6. bölümden itibaren net
Ya seni yerim ya. Vallahi seninle her türlü oyuna gelirim ya. Her türlü oyuna da girerim ya.
bir şekilde bu oyunları esas yöneten kişi olduğu anlaşılan bu amca çocukluğunda çalışıp para kazanmaktan oyun oynayamamış. Burada böyle parasıyla oynayıp bu şekilde çocukluğunu yaşıyor.
Bakar mısın ya?
Bu
Ana Burçay'ın yaşlı hali lan bu. Bayağı Burçay'a benziyor. Gülüşe bak.
da iyi
<laughs>
bir final olmayabilirdi belki ama kadın göğsünden yastık yapan adamlardan daha içsel bir fikir be. Heh.
Ya orada kadından ayak sehpası var. Gerçi sehpaya gelene kadar dizide başka bir karakter var. Allah günah yazmasın. Camdaki kızdaki bir anne var ya. Ha işte sinir bozma
Manyaktan bahsediyor değil mi?
konusunda o karakterin daha üstüne çıkabilecek başka bir karakter daha olmaz diyordum. Büyük konuşmuşum. İşte buyurun, kültür açısından gayet normal olan ama bize göre abartılı olan Güney Kore oyunculuğunun her bir mimiğine dublaj yapmaya çalışan seslendirmenin dram dolu dakikaları.
Abo! Ben orijinal izledim bu arada.
Sakın gelin deme, tamam mı? Ne oldu? Üşütürsek bize iğne mi yapacaksın sen? Ayrıca 10 parmağımda 10 marifet vardır benim. <laughs> Ne oldu? Ben abla falan değilim. Duydunuz beni değil mi? En zayıf halka. <laughs>
Bak tansiyonum düştü.
<laughs> Helal olsun ama gene iyi yapmış ya.
Şimdi bir şey deneyelim mi sizinle? Az önce duyduğunuz dublajlı sahneleri WhatsApp'tan bir arkadaşınıza gönderin ve hiçbir şey demeyin.
Hayatta uğraşamam.
Bakalım ne diyecekler, çok merak ediyorum. Sonucunu şuraya atarsınız. Bu arada abartı dedim, bakın aklıma ne geldi. Dizide bir slow motion sahnesi var. Böyle slow bir motion
Ya evet. Cam muhabbetinde değil mi? Seksek oynuyorlar. O neydi ya öyle?
görmediniz. Dizide oynanan oyunlardan biri de seksek ve bakın camların üzerinde atlanarak tamamlanan bu seksek bittikten sonra neler oluyor?
Bu kız çok güzel bu arada. Bu kızı çok beğendim. Çok karakteristik.
Alo, ne yaptın anne? İyi misin? Ha, öyle bir sesini duyayım dedim de. İşte ben de ne yapayım, çalışıyorum. Evet, dizi izleyip para kazanıyorum. Evet.
<laughs> Dizi izleyip para kazanıyor.
Ey Güney Kore! <clears throat> Ağzımda da mısır var. Tamam, en azından bizim gibi bakışma sahnelerinde yapmıyorsunuz bu işi. Ama kimse kusura bakmasın da slow motion'ı ilk biz icat ettik. Tamam, şaka bir tarafa. Daha sonra tabii
Baksana ya. Zikri. Soğuk espri yaptıktan sonra, boktan espri yaptıktan sonra sıfat.
ki bütün oyunları başrolümüz kazanıyor ve bu kadar ölümden sonra akli dengesini kaybediyor. Ve kazandığı paraya da asla dokunmuyor. Tam bir yıl sonra oyunlardaki amca onu
Şşş. Sesi kıs, sesi kıs. Burada sesi kıs. Sesi kıs burada.
çağırıyor ve
Kıstın mı sesi? Bu adam oyunları kuran adam. Oyunları bu kurmuş.
bu oyunları kendisinin düzenlediğini söyleyince de birden kendine geliyor ve gidip saçlarını kırmızıya boyuyor.
<laughs> Evet ya.
Peki bu adamın borçlu olduğu peşindeki mafyaya ne oldu derseniz, işte mafyada adam saçlarını kırmızıya boyadığı için tanımıyorsa demek, yani adam o kadar ölüm riskine gireceğine
Onu da anlamadım ben. Tamam, sesi kıstırttım zaten. Sonra ben söyledim ama sesi kıstırmış.
saçını kırmızıya boyaması yetiyormuş ya. Tamam, Kaiji mangasının konusu, La Casa de Papel'in kostümleri, Survivor'ın taktiği falan bir tarafa ama en nihayetinde ne oldu? Squid Game şu anda bütün dünyanın
Bu diziyi izlediniz mi ya?
konuştuğu bir dizi oldu. Bilmem belki yapılmıştır ama çok da reklamını görmediğim halde. Zaten hiç de gizli olmayan bir gerçek var ki bir dizinin ya da filmin reklamını en iyi kendisinin yaptı.
Doğru.
Yani ne aynı anda bütün televizyon kanallarına girdiğiniz reklam, ne bütün Türkiye'de giydirdiğiniz binalar, ne de billboardlar yapar. Artık kabul edelim isterseniz. Sorunun dil olmadığını da öğrendiğimize göre en azından 101 seviyesinde olduğumuz dizi konusunda Güney Kore'den öğrenecek çok şey var.
Bu da çıkmış.
Ne yani şimdi para için bir adada buluşup birbirini öldüren insanlar mı? Hem de bir sınıfta buluşup öğretmenlerini aşık etmeye çalışan lise
Geçen gün sıkıldım. Birinci bölümünü açtım. Bütün bu siktirin gidin lan diye bağıranların hepsi köpek olmuş orada. <laughs> Tek tek bu şeyi falan yapıyorlar. Sınıfı temizliyor. Biri ayakkabı boyuyor falan. Kapattım orada. Dedim ne oluyor amına.
öğrenciler varken. Kapat. Kapat çünkü sinirim bozuluyor. Bari bir tulum giydirseydik.